Evet arkadaşlar, e, elimde bulunan Century Radical G yirminin e, benzinli olduğundan dolayı benzin karbüratöründe bazı sorunlar oluştu. Contaların eskidiğinden dolayı hava alımı, işte gaz e, ayarı, rölanti ayarı tutmamaya başladığı için e, ben de internet üzerinden e, sipariş verdiğim karbüratör kitini e, bugün hep birlikte forumla paylaşarak e, montajını yapar, yapmak istedim. E, şimdi isterseniz başlayalım. E, açarken sıralarını, işte nereye ne geleceğini e, bu şekilde videoya çekerek veya fotoğraf çekerek e, hiç bilmeyen arkadaşlar da onların yardımcı, yardımı olarak yapabilirler. Gayet basit bir işlem. E, sadece sıralamayı e, ve <clears throat> sıralamayı karıştırmamaları yeterli oluyor. <clears throat> Şurada ufak bir e, kendi orijinal filtresi var. Bunu da çıkartmayı unutmuyoruz. İnce böyle cımbız şeklinde bir cımbızımız da varsa onunla çıkartabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi conta burada gayet bayağı bir hasar almış. E, muhtemelen bundan dolayı da zaten <clears throat> havayı bu şekilde alıyor. Diyafram işlemini yitirmiş. E, sanırım bu benzin içinde bulunan etanolden dolayı e, bir müddet sonra e, özelliğini kaybediyor. E, önemli olan noktalardan bir tanesi e, şurada benzin memesi içindeki yayın e, fırlamaması için tutarak açıyoruz.
Ve dikkatlice bırakarak içinden yağı, memeyi ve şurada iğneyi. Evet arkadaşlar, yeteri kadar dağıttık sanırım karbüratörümüzü. Bundan sonra temizleme işlemine geçebiliyoruz. Ee, gördüğünüz bütün deliklerden ben açıkçası V D kırk kullanıyorum. Ee, bütün deliklerden V D kırkı sıkıp işte ne kadar temiz olduğuna bakabilirsek hemen hemen bütün delikler sanırım temiz diye düşünüyorum en azından. Ee, bunu kesinlikle bilgisayar önünde yapmayın açıkçası.
Eski contadan kalan artıkları da güzelce çıkartırsak. Ee, benzinli model kullanacak arkadaşlara tavsiyem şu yayı çıkartmalarıdır. Ee, bu yay belli bir süre sonra e, gaz servosunu yakmaktadır. Bu da bir e, abimiz Şevket abimden aldığım bir öneridir. <clears throat> Kendisinin deneyimleri sonucu bana verdiği olduğu bilgiden dolayı teşekkür ederim ayrıca. Şimdi açıkçası e, almış olduğum kitteki bana yarayacak olan parçaları almam. Diğerlerini ilerleyen zamanlarda kullanmak için <clears throat> bir kenara bırakmam. Evet arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz e, karbüratör kelebeliğini de değiştirebiliyorsunuz. E, kit tamamen sıfır halde geliyor. Ben karbüratör kelebeliğini de değiştirmek taraftarıyım. Benzin memesi de diye biliniyor. Şimdi isterseniz bir ara verelim. Ondan sonra toplamaya devam edeceğiz.